Merhaba. Hem yatakta hem de yemekte söylenecek bir söz söyler misiniz? Beni doyurabilecek misin? <laughs> Merhaba, bize bilinmeyen bir bilgi söyler misiniz?
Yenge, yeni gelinin kısaltmasıdır.
Merhaba, çakmağınız var mı?
Sana çakmak mı lazım?
Merhaba, sizce erkeklerin en sevdiği yiyecek nedir?
Milföy ya da kadın budu köfte.
Merhaba, bir erkeğin maaşı sizce ne kadar olmalı?
Vallahi tatlım beş yüz binin altında olmamalı. Benim sadece makyajım aylık yüz yirmi bin tutuyor.
Merhaba sevgili seyirciler, bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Bir Türk lirası elli iki dolar oldu, euro ise elli üç bandında seyrediyor. Merhaba, erkeklere doğum kontrol hapı üretilmiş, ne söylemek istersiniz?
Hap mı? E takvim yapalım, regil çarkı koyalım, bir de iki kilo çikolata aldık mı tamamız o zaman.
Merhaba, şanslı biri misiniz?
Sana şöyle söyleyeyim, Papua Yeni Gine'de savaş çıksa kara kızanın attığı mızrak bana girer.
Merhaba, uzaylılar var mı sizce?
Şu yaşıma kadar görmediğim bir zombi, bir de onlar kaldı. Varsa Türkiye'ye zaten uğrarlar, görürüz.
Merhaba, bana bir tane soğuk espri söyler misin? Geçen gün file çorap aldım, zürafaya almadım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.